Selam arkadaşlar, bugün Brawl Stars oynuyoruz ve Stu'ya sadece 2 kupa kaldı. 2 yani 2 kupa kaldı Stu'ya. Ve arkadaşlar dükkana bir tane ay Leon'u zaten her zaman şey yapabildiğimiz için. Ay ya şuraya video şeyi kaçtı ya video. Heh. Arkadaşlar bir iki dakika Spike'la botlarla savaşalım. Şu Spike kostümünü merak ediyorum. Yani bir Spike kostümüyle savaşalım. Abi şekerci Leon keşke olsa diyorum ben de. Arkadaşlar böyle botlarla savaşabilirsiniz. Bakın bunların hepsi bot, bedavadan yani savaşabilirsiniz. Bende Spike yok ya da bu Spike'tan yok yani. Zaten Spike olunca sadece bu Spike'ı şey yapabiliyorsunuz yani alabiliyorsunuz demeyeyim de şimdi Spike'la beraber alabiliyorsunuz. İşte anlamışsınızdır. Hadi arkadaşlar Spike'ın ultisi gelecek. Şu Spike'ı merak ettim ama kupa kazanamıyorsunuz arkadaşlar. O biraz kötü. Ama artık oyunda böyle olsun yani ya. Değil mi arkadaşlar ya? Oyunda böyle olabilir. Neyse artık ben bir şu konuşmamı yapmayayım. Arkadaşlar. Hadi. 2 kupa kaldı. 2 kupayı da abi Edgar'la mı kassak? Hadi lan. Edgar adamdır arkadaşlar. Hem akşam oldu. Şu an akşam çekeyim, akşam çıkarım demiştim. Abi Stu'yu alınca bu video bitecek zaten. Bildiğiniz gibi. Bilmediğiniz gibi dersem yanlış olur. Çünkü ben söyledim videomun en başında. Hatırlarsanız. Yani söylediğimi hatırlarsanız. İnşallah hatırlıyorsunuz. Kardeş bak çok kaşınıyorsun. Ben 2 saniyede 7 güç küpü nasıl kastım onu da bilmiyorum da neyse. Kardeş bak bu Edgar karakteri normal bir karakter değil. Gel bakayım seni cici. Oh tokadı yapıştırdık. Arkadaşlar. 4 savaşçı kaldı abi. 4 savaşçının arasından birinde kalayım bari. Hadi lan. Hadi lan. Şunu işte.
Uçacakken ve iki kupayı kazanıp Stu'yu alırken, Stu'yu alırken. Arkadaşlar, yeni savaşçımız Stu. Hayırlı olsun. Geliyor. 10.000 kupalık savaşçı arkadaşlar. Kupa yolu 11'de 11. Yani hepsini yaptık. Ünlü dublör şoför Stu'nun damarlarında kan yerine benzin akar. Patinaj yaparak lastiklerini yakmadan yavaşa katılmaz. Öyle yazıyordu aşağıda. Abi Stu'yu aldık. Stu'yla biz deneme yerinde oynardık önceden arkadaşlar ya. Hadi o zaman. Daha dündü ya. Anne ara 40 indirim yazdı. Ben bile hatırlamıyorum. Şöyle şöyle. Ah, yapamadık. Savaşçı gerekiyor. Yeni alabiliriz. Arkadaşlar, Stu'yu aldık. Ha, buna ne? Ne 100 ne? Abi 100 lira mı vermek zorundayım? Arkadaşlar bir 79 şey olmuştu. Ay, Doktor Edgar'ı alacağız. Bir Doktor Edgar'la oynayalım mı ya? Bir Doktor Edgar'la da oynayalım hadi. Ama botlarla oynanılıyor tabii. Hı. Hadi bakalım, karşı takım Allah rahmet eylesin. Çünkü bu ay Doktor Yılan Edgar mı Doktor Edgar mı lan? Unuttum lan. Doktor Edgar daha güçsüz Yılan Edgar'dan, yani kostüm şeyinde de normal güçte de. Gel bili bil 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 bil. Arkadaşlar, bütün elmaslar şu anda bizde, onlarda sıfır elmas var. Şu an bütün elmaslar ortada. <laughs> Bir tanesi bizde. Ha, onlar almasın. Onlar bu elmasları alarsa biz adam değiliz la. Hepsini de biz aldık. Arkadaşlar, Yılan Edgar buradan iyi olduğunu gördük. Yılan Edgar mıydı yoksa Doktor Edgar mıydı? Abi hep unutup duruyorum isimlerini ya. Bugünden başladı. Şimdiden. Bir bakayım. Doktor Edgar'dı sanırım bu. Aynen, Doktor Edgar arkadaşlar. Ay, Doktor Edgar Yılan Edgar'dan daha mı güçlü ya? Yılan Edgar izlediğimde bu kadar güçlü görünmüyordu yani. Aa, şu an normal ortada falan 10 elmas var. Şu an 11 elmas var. Ama yarısı onlarda. Şu an onlar alabilir. Biz alacağız. Hadi. Adam.
Adam abi. Adam abi. Adam Edgar. Yapıyorsun bu işi. Geri sayım hadi bakayım. Arkadaşlar sizce karşı takım mı yoksa bizim boklu takım mı? Gel bili bil bil bil. Lan internete bir şey oldu. Gel bili bil bil bili bil bil. Arkadaşlar geberttik, yıldız oyuncu bile olduk. Doktor Edgar'mış. Doktor Edgar şu an keşke olsun. <laughs> Arkadaşlar Doktor Edgar'ı ben... Kanala abone olup videolara like atmayı unutmayın. Hoşçakalın.